Sen tam bir ezik misin?
Çevremdeki herkes çok havalı. Buna dayanamıyorum.
Karşı cins sana bir hayvan gibi muamele mi yapıyor?
Acayip hayvanlara benzeyirsen.
Bu videoda sana daha havalı olmanın çok basit kurallarını öğreteceğim.
Abi çok coolsun abi ya.
Ama önce sana bir şey itiraf edeyim. Eğer bu videoyu izleyip daha havalı olmayı düşünüyorsan ömür boyu bir ezik olarak kalacaksın. Öncelikle okuldaki arkadaşların senin havalı olduğunu mu yoksa bir embesil olduğunu mu düşünüyorlar? Onun için bir test yapalım. Teste başlamadan daha fazla bu tarz eğlenceli içerik için aşağıdan videoya like atan kardeşlerime çok teşekkür ederim. Hadi şimdi ilk soruyla teste başlayalım. Cinsiyetini söyle bakalım. <laughs> Erkek ama arkadaşlar bu kadar da erkek değil. Dışarı çıkmadan önce hazırlanmak için evde ne kadar oyalanırsın? Evden çıkmam çok uzun sürüyor. Genelde çok fazla oyalanmam, hiç oyalanmam, olduğum gibi çıkarım. Hiç oyalanmam. Zaten oyalansam ne olacak ki? Bok gibi suratım var. <laughs> Ne kadar da uğraşsam hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Peki spor yapmayı sever misin? Hayır tabii ki de. Hayat felsefem oturabilecekken ayakta durma, yatabilecekken kesinlikle oturma. <laughs> Zaten uzun yaşamanın sırrı da hiçbir zaman spor yapmamaktır. Bakın hiçbir profesyonel sporcu 60 yaşını görememiştir. Ama sadece günde 2 adım atan kaplumbağalar 250 yaşına kadar yaşıyorlar. <laughs> Peki vücudunun herhangi bir yerinde dövme var mı? Evet, dövmelerimi çok severim. Hayır yok. Hayır yok arkadaşlar, çünkü ben iğneden çok korkuyorum. Söyle bakalım yeni tanıştığın insanlara karşı nasılsın? <laughs> Samimiyim. Çünkü yılışık ve sulu bir aptal olduğum için hemen tanıştığım insanlarla böyle vıcık vıcık ilişkiler yaşamayı çok severim. <laughs> Dışarı çıkarken güneş gözlüğünü yanına alır mısın? Çok gerekmedikçe yanıma almam. Çünkü herkes gözlüğümle dalga geçiyor. Söyle bakalım araban var mı? <laughs> Evet var arkadaşlar. Belki de inanmayacaksınız ama ben ehliyetimi almadan tam bir sene önce araba almıştım.
Sizinle bir röportaj yapabilir miyiz?
Yok yok.
Lütfen.
Daha önce yurt dışına çıktın mı? <laughs> Evet, her fırsatta çıkmaya çalışırım. Beni yakından tanıyanlar bilir, 50'den fazla ülke gezdim. Ama şu anda ekonomi o kadar kötü ki <laughs> çarşıya bile zor çıkıyorum. Arabanın markasını öğrenebilir miyim?
BMW, Mercedes, Toyota, Renault, Audi, Fiat, Volkswagen. Aha, benim arabamın markası bunların arasında yok ki arkadaşlar. Ben de Renault deyip devam edeyim. Aranızda arabamın markasını bilenler varsa hemen gitsin aşağı yorumlara yazsın. Doğru bilen 5 kişiye sürpriz bir hediye vereceğim. Bir hafta sonra da kazananları buradan açıklayacağım. Ve son olarak evcil bir hayvanın var mı? <laughs> Var ama ben ona hayvan demiyorum. O benim biricik yavrum, biricik oğlum Hayko. Herkesi kendine hayran bırakıyorsun. Sen bir ortama girdiğin zaman herkes tarafından dikkatlice bakılan kişisin. O kadar havalısın ki insanlar senin bu duruşuna hayran kalıyorlar. Arkadaşlar şimdi size havalı olmanın yollarını anlatacağım. Siz de birazdan dinleyeceğiniz küçücük ipuçları sayesinde benim gibi havalı biri olabilirsiniz. Sakın ayrılmayın. Öncelikle kızlar kesinlikle saçlarınızı böyle yukarıdan falan toplamayın ya da at kuyruğu falan yapmayın. Böyle saçlarınızı tarayın ve dağınık kalsın. Tek hareketle acayip havalı olursunuz. Erkekler siz de saçlarınızı sakın böyle bir topitoş gibi ortadan ikiye ayırıp inek yalamış gibi taramayın. İnanın çok iğrenç görünüyorsunuz. Şöyle arkaya doğru dikin ve gözlerinizi kısarak havalı havalı etrafa bakın. Bir de dövme şart arkadaşlar. Geçici de olsa şöyle renkli, havalı tarz dövmeler yaptırın. Bakın o zaman etrafınızdaki bütün kızlar ve erkekler size hasta olacaklar ve yanınızdan hiç ayrılmayacaklar. Sınıfa şöyle deri bir ceket ve Michael Jackson güneş gözlüğüyle havalı bir giriş yapın. Sonra yavaşça güneş gözlüğünüzü çıkartın ve etrafa şöyle bir bakış atın. Sonra da usul usul yerinize doğru ilerleyin. Bütün sınıfın ağzı açık kalacak ve herkes size imrenerek bakacak. Mutlaka her sabah dişlerinizi fırçalayın ve yanınıza diş macunuyla fırçanızı da alın. Teneffüslerde de fırçalarsınız. Böyle pis, simsiyah, iğrenç dişlerle birine gülümserseniz inanın sizden iğrenecektir. Ağzınıza, burnunuza, kaşınıza, kulağınıza piercing, hızma, küpe falan takarsanız tüm arkadaşlarınız size özenecek ve bu durum acayip havalı olmanıza yarayacak. Eğer bu aksesuarlar sizde yoksa sadece küçük bir zımba ile burnunuza küpe yapabilirsiniz. Öncelikle sırt çantası kesinlikle kullanmayın. Böyle omuzdan asılan, tek tarafa takılan çantalar kullanın. Rahat olun ve konuşurken sakın kekelemeyin. Çok da fazla konuşmayın. Sadece böyle sorulanlara cevap verin, efendi olun. Asla sınıfta cadolos kızlar ya da mağara adamı erkekler gibi bağırıp çağırmayın. Aa, aa, aa. Her gün mutlaka parfüm sıkın. Güzel kokmak sizin daha da havalı görünmenizi sağlayacaktır. Hatta parfümü okula da götürün. Kokusu geçtikçe teneffüslerde pıs pıs Sıkarsınız ve kokuyu tazelersiniz. Aksesuar takmayı ihmal etmeyin. Böyle değişik kocaman saatler, kolyeler, küpeler sizin diğer eziklerden kolayca ayrılmanızı sağlayacaktır. Her teneffüs obur bir hayvan gibi koşa koşa kantine gitmeyin ve sakın orada sucuklu tost yemeyin. Çünkü sucuklu tost yedikten sonra ağzınız bir bok mağarası gibi kokar. Okulda popüler bir eşya varsa mutlaka ondan siz de alın. Ama sakın çakma almayın. Ortaya çıkarsa çok fena rezil olursunuz. Alamıyorsanız da benim bundan vardı, kırıldı, kayboldu, ne bileyim nereye koydum falan gibi yalanlar söyleyin. Okulunuzun bir efsanesi ya da korkunç bir yaratığı varsa araştırıp onu ortaya çıkartın ve herkese cesur biri olduğunuzu kanıtlayın. Derste sakın böyle bacak bacak üstüne atmayın. Bu sizi kötü bir kız gibi gösterir. Hatta öğretmen görüp kızarsa o anda rezil olursunuz. Aptal gibi böyle <laughs> kırmızı rujlar falan sakın sürmeyin. Böyle küçük bir göz kalemi ve dudak nemlendirici sizi çok daha çekici gösterir. Sivilceniz varsa sakın utanmayın ya da tuvalete gidip pa pa diye patlatmayın. <laughs> Bu çok daha kötü görünüyor. Havalı olacağım diye sakın eteğinizi kat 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 kıvırıp el kadar etekle gezmeyin. Bu size kötü lakaplar takılmasına sebep olur. Telefonunuzu okula getirin ama sakın hocaya yakalanmayın. <laughs> Bu sizin çok cesur ve havalı görünmenizi sağlayacaktır. Teneffüslerde sakın okulun ezikleriyle takılmayın. Havalı olan arkadaşlarınızın koluna girin ve koridorda bir o tarafa bir bu tarafa gidip gelin. Sizi havalıların yanında görenler sizi de havalı sanacaklar. En sonuncusu ve en önemlisi de mutlaka bir sosyal medya hesabınız olsun. Tabi orada böyle aptal aptal şeyler paylaşmayın. En havalı ve güzel fotoğraflarınızı oraya koyun. Unutmayın, sizi merak edenlerin ilk yapacağı şey sosyal medya hesaplarınıza girip sizi stalklamaktır. Unutmadan söyleyeyim, bu videoyu benden Roblox kedisi, Alperen ve sucuklu yumurta istemiş. Eğer ki senin de çekmemi istediğin videolar varsa hemen git aşağı yorumlara yaz. Belki de bir sonraki videoda senin yorumun böyle ekranda görünür. Evet arkadaşlar, bu söylediklerimi yaparak daha havalı ve cool görünebilirsiniz. Ama asla mutlu olamazsınız. Çünkü kendiniz gibi davranmazsanız hiçbir zaman rahat edemezsiniz.
Bu mu dekorun?
<laughs> Bence kimseye özenmeyin. Çirkin olduğunuzu ya da kimsenin sizden hoşlanmadığını düşünmeyin. Mutlaka sizi seven birileri olacaktır. Yalandan cool olmaya çalışmaktansa gerçek ve samimi olanlar her zaman doğru kişilerdir. Videoyu buraya kadar izleyip like atmayı unutanlar varsa hemen aşağıdan like atıp bana destek olsunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Kendinizi cool hissediyor musunuz? Siz gerçekten de cool musunuz? Belki de okulun en havalısı sensin ve farkında değilsin, biliyor musun? <laughs> Sen cool biri miydin derseniz, evet arkadaşlar, ben gerçekten de okulda cool biriydim. Yani benim bulunduğum ortamlarda herkes olmak istiyordu. Herkes benim yanımda yer almak istiyordu. Ama mutsuz bir cool'dum. Yani ağlayan palyaço hikayesi var, bilir misiniz?
<laughs> İşte o ağlayan palyaçodaki gibi mutsuz bir cool'dum. <laughs> Bu gözlükle dalga geçiyorlar ya. Abim ben bunu niye sokakta takamıyorum ya? Ben gerçekten çok seviyorum. Acayip de güzel gösteriyor. Bak şimdi böyle iğrenç. Böyle gerçekten çok güzel ya.